Evet sevgili takipçilerim. Bugün yine yeni bir videomla karşınızdayım. Dördüncü kademe olarak çektiğim ikinci videom yine aynı makinede e, Cable Crossover Machine'da aynı zamanda lateral raise da yapabiliyoruz. Kolları aşağıya indirdik. Dumbbell yerine makinede lateral raise nasıl yaparsınız size bunu anlatacağım. Ağırlıkları aldım, aynı dumbbell'ı tutar gibi düz şekilde durdum. Yine şu tutacak çenemle aynı hizaya gelecek. Boyunuza göre bunu ayarlayacaksınız. Tuttum. Yana doğru açıyorum. Omuz hizama kadar çok daha yukarı kaldırmayacaksınız. Kafa dik sağa sola bakmayacak, ileri bakacak. Yavaş indireceksiniz. İndirdiğinizde tutacaklar vücudunuza değmeyecek, bacağa değmeyecek. Bu aralıkta. Makinede ne imkanınız olacak? Tepe noktada iki saniye beklemeye çalışın ve bırakışları, negatifleri yavaş yapmaya çalışın. Böylece adaleniz daha dolu dolu, daha iyi çalışacak. Dumbbell'a göre biraz daha egzersizi doğru yapmaya fırsat tanıyor makinamız. Bu sebeple gittiğiniz salonda böyle bir makine varsa dumbbell yerine ara sıra bunu da deneyin ki ben dumbbell'a göre daha fazla hissediyorum. Çünkü tepede bekleme yapıp negatif indiriyorum. Ee, vücuttan çalma olayım olmuyor. Ee, daha böyle hissederek yapabiliyorum egzersizi. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.